Bir klasik dönem camisi uygulamanız beni çok mutlu etti. Normalde modern mimari de uygulanabilir. Yeni şeyler de katılabilir. Ama Avrupa, Avrupa'nın ortasında, Fransa'da, Strasbourg'da e, eğer bir cami olacaksa bakıldığı zaman bence tarih kokmalı. Yani mesela Türkiye'de modern çizgilerin olduğu camiler yapılabilir. Ama orası için çok güzel düşünmüşsünüz. Tek kubbeli, merkezi plan şemalı bir cami düşünmüşsünüz. Bir de benim şey çok hoşuma gitti. Caminin etrafını çeviren külliye detayları, e, cumbalı, e, Osmanlı'nın on yedinci yüzyıl yalı mimarisi vardır. Mesela benim iki gün evvel İstanbul'da Boğaz turum vardı. Sadullah Paşa yalısı. Boğaz'ın en bozulmamış yalısıdır. Eli böğründeler, cumbalar, takım çatılar. Mesela onu çok güzel yansıtmışsınız. Camiler çok amaçlıdır. Gördüğüm kadarıyla sizler de bu mimariyi ortaya koyarken o çok fonksiyonlu cami özelliğini göz ardı etmemişsiniz. Tebrik ediyorum. Çok güzel olmuş, harika olmuş. Bizim şu an için belki bir kısmımızın düşünmediği bu caminin farklı hizmet alanları olacak. Mesela örnek vereyim. Londra'da bir cami vardır. Büyük Londra Camisi. Sultan ikinci. Abdülhamit Han o caminin arazisine e, bizzat e, o günkü İngiliz yetkililerden almıştır. Karşılığında da İngilizlere Karaköy'de bir e, hastane yeri vermiştir. E, Seaman Hospital hala durur Galata Karaköy'de. Aynı şekilde sizler Fransa'dasınız, daha iyi biliyorsunuz, Paris Camisi vardır. O Paris Büyük Camisi'nin de temellerinde ikinci. Abdülhamit Han'ın ciddi emekleri vardır. Bugün ben mesela e, İngiltere turlarımda, Fransa turlarımda görüyorum. O camilere e, o coğrafyalardan insanlar, okullar geliyorlar. Yani çok gördüm. Hatta Londra'da hiç unutmuyorum. En son gidişimde orada birkaç saat gözlemledim. İngiliz çocuklar, o bölgenin çocukları e, okullarıyla gelmişler. Oturdular öğrenciler. Hatta onlar kalktı arkasından çok ilginç Hollanda'dan İngiltere'ye, Londra'ya tur yapmış bir öğrenci grubu geldi. Londra Camisi'ni gezdiler. Caminin içinde bir buçuk saat cami görevlisi İslamiyet'i anlattı. Ben de oturdum aralarına. Hollandalı çocukların arasına. Bakalım nasıl anlatacak diye. Bir buçuk saat İslam'ın şartları, imanın şartları anlatıldı. Cami nedir? Bir Müslüman nasıl olmalıdır? Hatta adam işte biliyorsunuz İslami terör diye böyle maalesef bir şeyler söyleniyor, ediliyor. Müslüman kesinlikle terörist olmaz. Bunları anlattı Londra Camisi'ndeki din görevlisi. Yani oradaki o Hollandalı turist çocuklara yani. Yani yarın öbür gün hayal ediyorum. İnşallah bunları göreceğiz. Sizin e, emeklerinizle ortaya konulan bu muhteşem Eyüp Sultan Camii'ne Avrupa'nın dört bir yanından Strasbourg'a gelen e, turist gruplar da gelecek. Gezecekler, dolaşacaklar. O caminin şahsında Türk İslam cami mimarisi konuşulacak. Caminin fonksiyonları konuşulacak. Bir Müslüman nasıl yaşar? Yaşarken nelerden sakınır? Bunlar konuşulacak. Yani bakın ben normalde tarihçiyim ama sonradan bir de sanat tarihi eğitimi aldım. Hala devam ediyorum. Bunu yapmamın sebebi şuydu. Sanattan yola çıkarak insanlara çok şey anlatabilirsiniz. Hani meşhur bir söz vardır ya Ziya Paşa'nın, ayinesi iştir, kişinin lafa bakılmaz diye. Yani bir caminin mimarisine ve fonksiyonlarına bakarak biz birçok insana birçok şeyi anlatabiliriz. Bu muhteşem görsel üzerinden birçok şeyi ulaştırabiliriz. Bu kuvvetli mesajı verebiliriz. Bence harikulade Avrupa'nın ortasında muhteşem bir vaiz de dikmiş oluyorsunuz.
Talha Bey, bir kez daha isterseniz şöyle bir mihrabını, minberini, minaresini, avlusunu bir konuşalım mı? Buyurun.
Vallahi Mimar Sinan kabirden kalksa derdi ki tam ben nasıl bir cami yapıyorsunuz ama aynısını yapmışsınız derdi. Ee, şey, ya tam bir klasik dönem Osmanlı camisi olmuş. Ben klasik dönem camileri çok severim. Mesela on, e, Bursa, Bursa'daki camiler, Osmanlı'nın Bursa camileri Osmanlı kuruluş devri camileridir. Genelde ters T planlıdır. İşte Yeşil Cami gibi, e, Muradiye Camii gibi, Hüdavendigar gibi ama İstanbul'un fethinden sonra artık o Osmanlı'nın büyük devlet olma havasıyla beraber çok fonksiyonlu camiler yapılmış. Mesela İstanbul'da Fatih Camii acayiptir. Yani bir ana kubbeye ondan sonra üç yarım kubbeli bir camidir. Ama baktığınız zaman Sahn-ı Seman medreseleri, Akdeniz Karadeniz üniversiteleri, tetimmeler falan şaşırır kalırsınız. Mesela Süleymaniye'de öyledir. Bir cami etrafında yirmi iki tane müessese vardır. Bir de Osmanlı'nın paşaları ve kadın efendileri de boş durmamıştır. Baktığınız zaman Beşiktaş Sinan Paşa'sı, Sokullu Mehmet Paşa'nın Azapkapı Kadırga Sokulluları, Rüstem Paşa'nın e, Eminönü'ndeki külliyeleri ya da Zal Mahmut Paşa'nın Eyüp'teki eserleri, bunların çoğu Mimar Sinan eseridir. Ve klasik dönem mimarisi o kadar güzel yansıtılmıştır ki. Ben şimdi sizin caminize baktım. Çok tatlı. Merkezi bir kubbe, bir mihrap önü kubbesi. Avlu tamamen on altıncı yüzyıl. Bir de mermerler, renkli taşlar kemerlere çok güzel yansıtılmış. Hakikaten bu işi bilenlerle çalışmışsınız. Bu belli yani. Bu öyle kesinlikle öylesine bir çalışma değil. Gördüğüm kadarıyla şu an inşaatın tabii kabası bayağı bir ayağa kalkmış.
Şöyle söyleyebiliriz.
İnşallah o kubbenin
Kaba, kaba inşaatımızın yüzde altmışlık kısmını bitirdik.
İnşallah o kubbenin de kapandığını da görürüz. E, kilit taşının adım konulduğunu.
İnşallah.
Yani e, çok güzel bir eser olmuş. Ben külliye binalarını da çok beğendim. Camide mesela şadırvan çok güzel. Tam bir on altıncı yüzyıl şadırvanı olmuş. O avludaki avlu revakları çok güzel. Mesela bu avlu revakları bazen medrese odalı yapılır. Bazen sadece revak. Siz mesela Eyüp Sultan Camii'ni örnek aldığınız için üçüncü Selim dönemi, e, onlarda medrese odaları olmayan sadece revaklı avludur. Aynısını yapmışsınız. İstanbul Eyüp'tekinin avlusunun birebir aynısı. Orada ya bir Eyüp Sultan'ın türbesi eksik <laughs> desem yeridir yani.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bilgiler aktardınız Talha Bey. Ee, son olarak o zaman şöyle söyleyelim izleyicilerimize, yani siz şimdi konuşmanızın tamamında hemen hemen e, pro, e, projeyi ve e, mimari boyutunu tanıtmış oldunuz. Efendim, tarihi yansımalarını sizden alamış olduk. İzleyicilerimize de ne mesaj vermek istersiniz Talha Bey?
Ya şunu söyleyeyim, ben bir sanat tarihçi olarak sadaka-i cariyenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ha, ben bir ilahiyatçı hoca değilim ama yıllardır tarihi eser, vakıf eserleri geziyorum. Bizim ecdadımız taşınmaz mala yatırım yapmaya çok önem göstermişler. Amel defterimizin kapanmaması. Konya'da Sahibata, e, e, Sahibata Fahrettin Ali vardır. Ünlü bir Selçuklu veziri. Sahibata Fahrettin Ali hayatını sırf e, vakıf eseri kurmaya adamıştır. Mesela Konya İnce Minareli Medrese onundur. Konya Sahibata onundur. Akşehir Taş Medrese onundur. Sivas Gök Medrese onundur. Sahip Ata'nın yıllardır kapalı olan bir türbesi vardı. Yıllardır mezbelelik, çöplük. Bundan yedi sekiz sene evvel restorasyonu başladı. Birkaç sene önce bitti. Ben de heyecanla Konya'ya gittim. Sahip Ata Fahrettin Ali'yi ben niye çok seviyorum? Benden sekiz yüz sene evvel yaşamış. Ben onu tanımıyorum ama ben onu eserlerinden biliyorum. O eserleri yapan adam olduğu için ona ayrı bir hayranlığım var. Ve Moğol istilası günlerinde eser vermiş. Devletin parası yok, devlet yok ortada. O eser inşa etmiş. Yığın yığın. Türbesine gittim ziyarete. İlk kez gidiyorum. Yıllar sonra kapılar açılmış, restorasyon bitmiş. Kabrinin başında durdum. Çini kaplı. Konya'ya gidenler Sahip Ata'nın türbesine muhakkak gitsin. O büyük vezir. Türbesinin o çini kaplı sandukasının başucunda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifi yazılı. Baş taşına kendisi vasiyet etmiş bunu yazın diye. Okudum, hüngür hüngür ağladım. Çünkü o hadis-i şerif, o büyük Selçuklu vezirinin hayatını verdiği hadisti. Ki bakın Sahip Ata Fahrettin Ali Mevlana ile dünürdür. Yani Sahip Ata'nın kızı Mevlana'nın ortancı oğlu ile evlidir. Ve Mevlana ona kaç defa mektup yazmış. Mektuplarında ey vezirlerin sultanı diye başlamıştır mektuplarına. Böyle bir vezir bu. Ve mezarının başındaki hadis-i şerif. Hepimiz biliyoruz bu hadisi az çok. Üç kişi vefat ettiğinde amel defteri kapanmaz. Arkasına hayırlı bir evlat bırakan, hayırlı bir ilim bırakan ya da bir sadakayı cariye bırakan. Taşınmaz mal. Çünkü öldüğümüz zaman amel defterlerimiz kapanacak ama düşünün şimdi orada muhteşem bir külliye imza atıyorsunuz. O külliyede bir tuğla bırakanın Allah bilir elbette ama Efendimiz Aleyhisselam'ın sözleriyle amel defteri kapanmayacak. Sadakayı cariye. Orada okuyanlar, oraya gelenler, orada hidayete erenler, oraya bir gayrimüslim havasında gelip oradan bir farklı bir hava kapıp kendisini bulanlar, o tuğlayı oraya koyan hepsine hissedar olacak.